Merhabalar. Daha önceki örneklerimizi gösterdiğim üzere farklı farklı tasarımlar gerçekleştirebilirsiniz. Ve hatırlarsanız template, yani genel olarak şablondaki header, footer veyahut da content veyahut da sidebar gibi sağ ve soldaki alanları da istediğiniz gibi değiştirebildiğini söylemiştik. Örneğin şöyle bir örneğimizin içeriğini nasıl, hangi kademelerden geçtiğini, hangi aşamalardan geçtiğini göstermek için bununla ilgili bir nasıl yaptığımızı bir gösterelim. Gördüğünüz üzere burada bir menü örneği yazısı var. Bunun altına baktığımda bir menü var. Bunun altında bir arada bir boşluk var. Burada yine menü örneği yazısı var. Burada bir örnek menü var. Arada boşluk var. Daha sonrasında ise şurada ise farklı bir slaytlar ve yan yana farklı farklı slaytlar var. Burada ise bir alt menü var. Bunun için gelerek yönetim paneline girdiğimiz zaman yönetim paneline girmek için yetkili olan admin yetkisine sahip olan kullanıcı koduyla girmeniz ve yukarı tarafta menü kısmına girebilmek için de admin, A harfi büyük admin bir şekilde giriş yapmanız gerekiyor. Evet. Giriş işlemi yaptığımız zaman tasarımlar kısmı bizlerin genel olarak yapacak olduğumuz tasarımların ne şekilde, hangi aşamalardan oluştuğu ve benzeri gibi hepsi burada tanımlanmaktadır. Burada dikkat edilecek en önemli nokta şudur. Kategorilere kadar şöyle hemen bir örnek göstermek istiyorum. Bir kategoriyi seçtiğiniz zaman örnek bir kategoride kategoriye özel tasarım seçebilirsiniz. Bakın burada tema 1, tema 2 ve default design diye 3 tane tasarım gelmektedir. Buradaki tasarımlar kısmı tekrar baktığımızda ise bakın burada default design, tema 1 ve tema 2 diye 3 tane tasarım bulunmaktadır. Şu an aktif olan tasarım tema 1 tasarımı geliştirici modu aynı zamanda seçildi. Burada genel olarak baktığımız zaman tasarım içerisinde şurayı tıklayalım öncelikli olarak. Tasarım detayına tıkladığımız zaman bakın burada maksimum genişlik 1200 piksel ve üst bölüm, orta bölüm, alt bölüm, kategori tasarımı, sepetim, ödeme tipi, alışveriş tamamla, üst ürün, üst bölüm, ürün alt bölüm, ürün yan bölüm gibi alanlar bulunmaktadır. Bunların hepsi bir tasarım ekranıdır. Aynı zamanda dinamik menü ayarları, dinamik alt menü ayarları ve dinamik tab menü ayarları bulunmaktadır. Bunun yanı sıra da ürün slide listesi vardır. Bunların ne olduğuyla ilgili bilgi vermek için şöyle bir örnekleri bir görelim. Ürün üst bölüm dediği yer vegabulut.com'dan bakacak olursak şurasıdır. Bakın burası standarttır. Özel bir yer seçilmemiştir. Burada ise şuradan bir tane daha açalım.
Şurası yine ürün üst bölüm denilen yerdir. Burada standart default olarak seçilmiş. Burada ise tamamen kendi isteğimize göre, zevkimize göre tasarlamış olduğumuz alandır. Ürün üst bölüm dediği yerin dışında orta bölüm tasarımı ise şurası, yani şuradaki burayı bir iskelet gibi düşündüğümüz zaman buranın altındaki şuraya kadar olan kısım ise orta bölümdür. Yani orta bölüm tasarımı kısmıdır. Alt bölüm tasarımı ise şuradaki şu siyah standart olarak olmuş olan şu siyah zemindeki olan alan ise alt bölümdür. Burada ise alt bölüm alt menü örneği yazısına itibaren tasarlanmıştır. Yani baktığınız zaman ikisi de aynı sistemdir fakat birisinde standart şablonlar, diğerinde ise özel tasarımlar kullanılmıştır. Aynı zamanda baktığımız zaman burada kategori tasarım dediğimiz şey ise biraz önceki örnekte gösterdiğimiz üzere her bir kategoriye özel tasarım yapabilirsiniz. Burada kategori ismini vererek istediğiniz şekilde bu alanla ilgili tasarım yapabilirsiniz. Sepetim dediğimiz alan, sepetim kısmına geldiğiniz zaman, yani ürünleri sepete eklediğiniz zaman ve karşılama ekranına geldiğinizde oraya özel bir tasarım yapabilirsiniz. Bu tasarım orada gözükecektir. Ödeme tipi ise kapıda ödeme, kredi kartıyla ödeme veyahut da diğer ödeme seçeneklerine seçildiği zaman gelinen ödeme, yani sepetimden sonraki gelinen ikinci ekran ödeme tipidir. Ödeme tipi ekranına geldiği zaman buradaki yapmış olduğunuz tasarım gözükecektir. Alışveriş tamamlama kısmı ise sepetim ürünleri eklediniz, ödeme tipine geldiniz, ödeme tipini seçtiniz. Ödeme tipini seçtikten sonra ise artık fatura bilgisi, sevk bilgisi, yani ürün nereye fatura edileceği, nereye ise teslimat edileceği bilgisi dışında aynı zamanda siparişte yazmak istediğiniz notlar varsa bunları yazacak olduğunuz alanlardır. Alışveriş tamamlama kısmında ise bu bölüm seçilmektedir. Ürün üst bölüm, ürün alt bölüm, ürün yan bölümü ise örnek olarak vermek gerekirse bir tane ürüne gelelim hemen. Ürün içerisine geliyoruz. Bakın şu kısım, şurası ürünün üst bölüm, şurası yan bölüm, şurası ise alt bölüm dediğimiz alandır. Yani tüm ürünleri göstermesini istediğiniz bilgileri, tasarımları, reklamları veyahut da göstermek istediğiniz, sürekli satmak istediğiniz, satışa sunmak istediğiniz ürünleri, kampanyaları buralara standart olarak koyabilirsiniz. Bunun yanı sıra dinamik menü ayarlarında ise şurada gördüğünüz üzere eğer buradaki menüyü siz kendiniz şurada olduğu gibi farklı farklı menü değil de siz kendiniz default olarak bu ayarları kullanmak isterseniz dinamik menü altına koyduğunuz alanlar burada otomatik olarak görünür hale gelecektir. Aynı şekilde Dinamik tab menü ayarları ise aşağı kısımda görmüş olduğunuz şuralar, bunların tasarımı yapmanızı sağlar. Yani buraya yazmış olduğunuz veyahut da buraya eklemiş olduğunuz menüler doğrudan bu ekranda gözükecektir. Ürün slide listesi ise şurada gördüğünüz üzere şurası ürün slide alanıdır. Burada şu bölümdeki açıklama tarafınızdan yazılır. Ürünlerin resmi ise seçmiş olduğunuz ürünlere özeldir. Yani burada yalnızca bir ürünü satış halinde göstermek istediğiniz, öne plana çıkarmak istediğiniz ürünü burada tasarlayabilirsiniz. Burada dikkat edilecek önemli olan alan şudur. Bunlarla ilgili daha sonra örnek yaptığımda bunlar daha net olarak açıklanacaktır, görülecektir. Bakın üst bölüm tasarımı, bu tema 1, tema 2 dediğimiz bir alan var. Veyahut da bunun gibi şurada görünen alan bakın tema 1, tema 2. Yani bu şey demektir. Üst bölüm tasarımı kısmında ben ya aktif olan, yani şu an biz hangisini açtık? Default Design açtık. Default Design'ı içerisindeki tasarımı kullan veya ki tema 1'deki üst bölümü kullan demektir bu. Yani bu şu demektir. Tasarım bir kez yaparsınız. Yaptıktan sonra da istediğiniz kadar farklı tasarımlarda aynı tasarımı kullanabilirsiniz. Günün sonunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane takrib olarak şu an bir tema tasarımı içerisinde özelleştirme yapılacak alan vardır. Ana alan vardır. Fakat bunlar sizi kısıtlamamaktadır. Örneğin şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6 satır olarak, yani 6 tane farklı tasarım aslında tek bir tasarım demektir. Yani buradaki bir tane tasarıma yalnızca tek bir satır tasarım değil, istediğiniz kadar alt alta Excel'deki satır gibi düşünecek olursanız 1200 pikseli tanımlayarak istediğiniz kadar detaylı bir şekilde burada giriş yapabilirsiniz. Burada önemli olan değerlerden bir tanesi de şudur. Tasarım detayını dedikten sonra aynı zamanda burada geliştirici modu diye bir alan vardır. Bu geliştirici modu ise şudur. Siz giriş işlemi yaptıktan sonra kontrol alt tuşuna basılı tutarken mouse'u gezdirdiğiniz zaman gördüğünüz üzere burada farklı görünüm şekilleri gelmektedir. Bunlar özelleştirilebilir alanlar demektir. Bu özelleştirilebilir alanlarda sizler giderek değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin kontrol alta geldim. Üzerine gelip tıkladığım zaman bakın burada CSS yazabileceğim bir alan geldi. Burası 107. Şimdi 107 dediğimiz alana gelip ben color DS, tabii ki iki CSS arasına noktalı virgül koyduktan sonra yani şuraya 8 piksel 8px 2 nokta 8px noktalı virgül color 2 nokta üst üste DS F, C, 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 C diyorum renk olarak ve bunu kaydet diyorum. Şimdi baktığımız zaman artık buradaki görüntü gördüğünüz üzere değişti. Tekrar kontrol alta geliyorum. Bu arada buranın bakın kodu 107 idi. Eğer ben burayı bir şekilde birden fazla bilgi var ulaşamıyorsam şunu yapabilirsiniz. Herhangi bir yere tıklayıp şuraya siz 107 yazdığınız zaman ve Enter'a bastığınız zaman bakın gerekli kod oraya gelmiş oldu. Ben tekrar geliyorum, bunu siliyorum, kaydet diyorum ve baktığımız zaman burası yine eski haline gelmiş oldu renk olarak. Yani istediğiniz buradaki değişiklikleri siz doğrudan yapabilirsiniz. Ama geliştirici modu aktif değilse bunu yapma şansınız bulunmamaktadır. Burada tasarımı indirebilirsiniz ve başka bir yere taşıyabilirsiniz. Bu veyahut da yeni tema ekle diyerek buradan sıfırdan bir tema açabilir veya dosyadan tasarım yükle diyerek daha önceki tasarlamış olduğunuz dosyayı veyahut da tema tasarımını alabilirsiniz. Burada dikkat edecek olduğunuz nokta şudur yalnız. Şu ekrandaki tasarım bilgilerini alabilirsiniz. Yani değiştirilebilir olana kontrol altta bastıktan sonraki şu alanlardaki tasarımları bilgi alabilirsiniz. Bunun dışındaki buraya kullanmış olan resimler ve diğer tasarımları şu an için yedekleme şansınız bulunmamaktadır. Tasarım kısmında 3 aşağı 5 yukarı baktığımızda bu bilgiler bulunmaktadır. Daha sonraki örneklerimizde bir tasarımla ilgili neler yapmamız gerekiyor, ne şekilde işlem yapmamız gerekiyor görünebilir. Burada örnek göstermek istenirse burası bir tasarım ekranıdır. Demo 1 yine bir tasarım ekranıdır. Gördüğünüz üzere menüler bulunmaktadır. Birden fazla menü örneği bulunmaktadır. Burada sol tarafta bir menü örneği, sağında bir slide. Burada tek 1200 piksellik slide. Burada 5 aslında alana bölünmüştür burası. Dikkatli bakarsanız birinci slide, ikinci slide, üçüncü slide ve arada ise boşluklar bulunmaktadır. Burada ise alt menü kısmı yine aralarda boşluklar konularak menü çalışması yapılmıştır. Burada ise baktığımız zaman bakın bir hareketli bir logo oraya konulacak. Düz bir resim konulmuş. Demo 3'te yalnızca büyük bir resim, tek bir resim konulmuş. Demo 4'te ise tamamen boş bir şablon gelmiştir. Örneğin burada şuradaki alanı biz yok etmek istiyorsak kontrol alta basarak bakın normalde geldiğimiz zaman burası renklenmiyor. Hemen örneğini yapmış olalım. Geldik ve oturumumuz açıldıktan sonra kontrol alta bastığımız zaman bakın buraya 76 nolu ID'ye yani 76 nolu noktaya display iki nokta üst üste none dediğimiz zaman ve noktalı virgül deyip kapattığımız zaman kapatıyorum. Bakın burası yok oldu. Hemen ufak bir örnek yapalım buraya. Ne demek istediğimizi göstermek için admin diyoruz.
Ve giriş yapalım. Hemen buraya geliyoruz. Çok basit bir tasarım yapacağız. Tasarımlar. Burada zaten daha önce yapılmış olan bir tasarım var. Fakat yeni bir tema ekle diyorum. Örnek 1 diyorum. Kaydet diyorum. Bunu dedikten sonra fakat bunu yaptım. Evet, bunu yaptığımız zaman günün sonunda aktif hale getirdiğimizde demo4 vegabulut.com'u da farklı bir tarayıcıda açtığımızda gördüğünüz üzere default olan hale gelmişti. Fakat buraya gelip de bunun içerisindeki, bakın tema tasarımına bakıyorum şu an. Üst bölüm tasarımı dediğimiz yer şu an boş. Yani default ne varsa onu getirmiş oldu. Buraya gelerek şu an demo4vegabulut.com'un kontrol alta basarak tekrar oluşturuyorum. Biraz önceki yapmış olduğumuz tasarım default olan da geçerliydi. Şu an yapmış olduğumuz şey şu. Örnek 1'deki tasarımdaki alana baktığım zaman artık burası demo 4'teki alan üstü boş hale geldi. Buraya hemen bir tasarım yapmak istiyorum. Üst bölüm tasarımına slide ekle diyorum. Slide'ın adı üst bölüm diyorum. Otomatik değiştir demem için bunun altına resimini eklemem lazım. Eklemiyorum. Buraya 0 diyorum. Yani doğrudan gözük. 1200 piksele 300 piksel genişliğinde bir tane buraya alan eklemek istiyorum. Bakın bunu aktif hale getirdim. Aktif hale getirdiğim zaman burayı refresh yaptığım zaman bakın burada bir boşluk oluştu. Buraya istersek şimdi resim ekleyebiliriz. Hemen bir resim ekleyelim hızlı bir şekilde. Yeni bölüm ekle diyorum. Ve burada şunu yapabilirsiniz. Bir resim seçerek bir resim bakıyoruz hemen. Burası da değil. E-ticaret reklamlar. Bakıyorum hemen bir resim bakmaya çalışıyorum. Peki. Şöyle yapalım. Hemen 1200 piksellik bir tane Bir tane Google'a geliyorum. Görsellere ve buradan tam boyutuna gireyim. 1200'e kaç demiştik? Buraya bakalım hemen. 1200'e 300 piksel. 1200'e 300 piksellik bir tane resim oluşturalım. Örneğin şu olsun. Çok önemli değil. Bunu geliyoruz. Resmi farklı kaydet diyoruz. Masa üstüne de atalım bunu. Şimdi baktığımız zaman burada şu gördüğünüz alanda dikkat çekiyorsa boş bir alan oluştu şu an. Buraya ben bir resim eklemek istiyorum. Resim eklemek için tek yapacak olduğum şey şu. Bir yeni bir alan ekliyorum. Nereye eklemiştim tekrar gösteriyorum. Bir tane üst bölümde bir alan ekledim. Bunun altında ise bir tane yeni bölüm ekliyorum. Yani alt alta satır gibi düşünün bunu. Dosyayı seç diyorum. Ve buraya gelip resmi ekliyorum. Resmi ekledikten sonra bunu aktif diyorum. Burada dikkat edecek olan nokta şu. Bu resme tıklayınca gitmek istediği, göndermek istediğim bir menü varsa, örneğin ana sayfa, ayakkabı, kıyafet, giyim, işte kampanyalar, promosyonlar ve benzeri gibi buraya ilgili linki atıp linki yönlendirme açık dediğimiz zaman resmi üzerine tıkladığınız zaman doğrudan o link aktif hale gelecektir. Şu an bunu aktif hale getirdik ve yenileme işlemi gerçekleştiği zaman bakın artık burada istemiş olduğunuz bir alan var. Burada şunu da yapabilirsiniz. Bakın burada bir tane resim var. Şimdi hemen başka bir şey yapalım. Bir tane şu, bir tane de şunu açalım. Örneğimizi şekillendirmek için bunda resmi hatta karıştırmamak için şu an 1 diyorum buna. Buna da 2 diyorum. Pardon. Bunu dedikten sonra tekrar yönetim paneline geliyorum. Bakın burada yeni bölüm ekle diyorum tekrar. Dosya seç diyorum. Ve burada önce birisini seçiyorum. Gönder diyorum. Bu sefer aktif seçmedim bakın. Gördüğünüz gibi burası pasif dedi. Böyle durumda gelip buraya aktif diyerek seçmem gerekiyor. Aksi takdirde bunu göstermez. Hatta bununla ilgili bir örnek de yapmış olalım şimdi. Buraya geliyorum.
İkinci resmi ekliyorum. Bunu aktif hale getirmedim. Peki baktığım zaman iki tane aktif, bir tanesi pasif var. Gelip bunu ben refresh yaptığım zaman buradaki resmin hiç değişmediğini göreceksiniz. Gördüğünüz üzere. O yüzden ne yapıyoruz burada hemen? Geliyoruz. Ana bunun bağlı olduğu detay neredeydi? Buradaydı bakın. 1200 pikseli 300 piksel. Slide düzenle deyip buraya slide bekleme yani değişme zamanını 3000 diyorum, yani 3 saniye bir değiştir ve otomatik değiştir. Otomatik değiştir dediğim zaman da karşıma şimdi tekrar refresh ettiğim zaman bekliyorum. Bakın otomatik olarak değişti. Şimdi bir şey daha yapalım. Gelelim buraya slide düzenle diyelim. Yan ok ve alt noktalar gözüksün diyelim. Burada kaç tane slide olduğunu tekrar görmüş olalım. Bakın iki tane şu an resmimiz oldu slide. Aynı zamanda buraya gelerek şu aşağıdaki slide detayını tıkladığım zaman pasif olan kısmını gelip bunu da aktif hale getirdiğimizde dikkat edeceğiniz üzere buradaki iki tane nokta 3 tane oldu. İstersen buradan, istersen buradan ilgili olan slaytlara gidebilirim. Burada çok küçük bir örnek vermiş olduk. Bunlarla ilgili daha detaylı örnekler verilecek. Yalnızca burada bir şey daha göstermek istiyorum. Burada arzu ederseniz şunu da yapabilirsiniz. Yeni bir bölüm ekle deyip bölüm eklediğiniz yere gönder diyerek verdiğiniz zaman bu sefer buraya resim eklemedik. Buraya bir HTML içerik ekleyebilirsiniz. Buraya da gelip bu kısmına burası ise HTML alanıdır diyorum. Bunu da gelip kaydettiğim zaman şimdi göreceğiniz üzere burada farklı bir şey daha devreye girecek. Burada 4 tane oldu bakın. Birincisi resim, ikincisi resim, üçüncüsü resim ve dördüncüsü yazı olarak karşınıza gelecek. Ve aynı zamanda şunu da yapabiliriz. Şu kısımdaki sıralamalarını şu içerisindeki sıralamalarını biz değiştirdiğimiz gibi bunların içerisindeki şu resimlerin arasındaki ille de belli bir sıra olmak zorunda değil. Yani bunu siz başka bir içerik düzenleyip bunların aralarına boşlukta bırakıp veyahut da farklı çalışmalarda yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burada dikkat edecek olduğunuz nokta şu. Şu kısımdaki alana gelip de HTML kodu kısmına buraya JavaScript, Bootstrap altyapısını aynı zamanda kullandığımız için Bootstrap 2.3 şu an için geçerli olan HTML, CSS ve JavaScript yani jQuery ile kullanarak hayalinizdeki birçok şeyi burada rahatlıkla aktif hale getirebilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızda daha farklı detaylar içerisinde bulunacağımız için lütfen izlemeye devam ediniz.